Mutlaka askıda yemek uygulası, uygulamasını da getiriyoruz. Yani dört yüz lira cebinde buna katkı sağlayabilecek parası olan birisi gelip bu lokantaya dört yüz lira ödeyip parası olmayan on kişiye ya da on öğrenciye kendi tarif edebilir. on kadına, on öğrenciye, on yoksula buradan gelip ücretsiz yemek yeme imkanı da yaratabilirler. Bu dayanışma içinde herkese çağrıda bulunuyorum. Bu iyi örneklerin artmasını ümit ediyorum. Üç gündür Bursa'dayım. Çok yüksek oylarla seçilen bütün belediye başkanlarımızın ilk yüz günlük icraatları sonucunda halkta büyük teveccüh uyandırdıklarını gördüm. Bursa'da bir tane niye C H P'ye oy verdim pişmanım diyen görmedim. Ama sizin gibi helal olsun, hakkımı, oyumu helal ediyorum diyenleri gördüm. Üç gündür Bursa'da. Size hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkçı belediyeciliğe devam edeceğiz. Şeffaf, israftan uzak, hizmet odaklı, halk odaklı belediyeciliğe devam edeceğiz. Belediyecilikte destan yazmaya, belediyecilikte tarih yazmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin makus tarihini değiştirmeye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmaya yürüyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çalışacak emekçi kardeşlerime başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Pardon. Sıkıştım, geçemiyorum, kusura bakmayın.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış.